Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım.
Herkese yeni bir bölümden selam arkadaşlar. Bakım vardı bugün, bakım bitti. Şimdi Soğan Dağı'na gidiyoruz. Evet. Bizim çarları 30'a kasan Sprite diyeceğim artık ya. Vallahi Sprite diyeceğim. Sprite gibi bir şeydi. Sprite diyorum abi. Sprite. <laughs> Selam olsun bu arada. Bana yorum atmıştı işte eldiven düşürebilirim diye. Hani istersen. Ben de olur demiştim. Az önce de Esat da Instagram'dan bana yazdı. Dedi işte abi gel şey düşürecek diye. Yücel'di galiba ismi. İnşallah doğru söylüyorumdur. İsimlerde biraz şeylik oluyor bende. Unutuyorum yani. Yücel, yani Sprite diyorum. Sprite kardeşim dedi de hemen çağırıyormuş bizi. Girdim oyuna. Gidiyoruz şimdi ormana. Bakalım. İnşallah kısa sürede düşer. İnşallah fazla hani uzun sürmez. Zahmet olmaz diyelim. Eldivenimiz olursa güzel olur. Hem birinci köyde farm yapabilirim. Daha çok hani birinci köyde de güzel düşer. Her metin sonunda bir tane takar çıkarırız. Alırız BK'mızı. Ya da ikinci köy farmı da yapabiliriz. Taşla düşüyor en azından. Hani farmlarda en azından daha kafamız bir rahat eder arkadaşlar. Çünkü farma devam edeceğiz bildiğiniz üzere. Bu arada ninjalarda kasılıyordu. En son onları o şekilde bıraktım. Onları da 30 her türlü 30'a atacağız zaten. 30'a attıktan sonra biliyorsunuz onlar da yapacağımız şeyleri. Şimdi gidelim bakalım. Sprite kardeşim bana bir şey düşürsün. Nereden nereye gidiyoruz? Heh. Eldiven düşürsün bakalım, düşerse videoya girerim zaten ara ara. Şimdi koşuyoruz ormana. Evet arkadaşlar, geldik Kızıl Orman'a. Şöyle Sprite'a dedim 2 metin atıyor, bazen tek atıyorum, bazen 2 metin de atıyor. Aynen. Esat'a da düşecek. Hadi bakalım ikimize birden düşürecek. Şimdi geldik ormana. Metin'i kesmeye başladığımız zaman ben videoya girerim. Düşecek mi düşmeyecek mi? Hadi bakalım hayırlısı. Evet arkadaşlar, bir tane metin bulduk. Kesti daha doğrusu arkadaşımız. Ben öldüm geldiğim gibi. Eldiven herhalde zaten düştü mü düşmedi mi göremiyorum ki. O kadar çok şey var ki. Eldiven düşmedi şansımıza. Hortlak dişi düşmüş. Bunları alalım, satıcıya satarız. Lan başka da bir şey düşmemiş ha. Sıradan koruyan artı 2 var. Tanrıçanın gözyaşı. Çel çöp. Yok. Maalesef yok. Şunu sıradan koruyan artı 2'yi de alalım. Maden yap. En güzel aslında madende para var. Başka bir şeyde vakit kaybetmemek lazım ya. Şu muharebeyi, partizanı bunları alıp aslında satıcıya satmak lazım. Yer yok ki. Yerimiz yok ki anasını satayım. Şuraya bak neye dönmüş. Satıcıya satarız onları. Başka da bir şey yok. CH atalım o zaman biz burada abi. Hemen yenisini belki buluruz yani. Arkadaşlar bir metin daha bulduk. Bakalım düşerse ben eldiveni alıp kaçacağım. İnşallah düşer.
Gideriz biraz farm yaparız. Düşerse güzel olacak ya. Çünkü kesiyoruz metinleri, görüyorsunuz. Boş çıkıyor. Zaten metin bulmak zor serverda. Marmara serverı biraz kalabalık. Yani ben birinci köyde en çok kesmeyi seviyorum. Aslında öyle bir şey yaparım. Yine 10 levellik çarla birinci köyde keseriz. Her metin patlarken tak çıkar yaparız. Tak çıkar yaparız abi. 3 saatlik bize böyle 3 ay gider zaten. İnşallah atar. 3 saatlik atıyor diye biliyorum. 2 saatlik değildir inşallah. Bir 2 saatlik eldiven de vardı sanki ama. Ben Kızıl Orman'da hiç şey yapmadım arkadaşlar. Farm yapmadım. Şimdi bakalım, metin patlamak üzere. Patladı. BK düştü bana. Başka eldiven inşallah eldiven düşmüş. Aha eldiven. Aa, eldiven düşmüş. Açılmasını bekliyorum arkadaşlar eldivenin. Şu BK'yı bir alalım bakalım ne BK'ymış. Bıçak çevirme. Johnson. Johnson kanka. Şu eldiven bir açılsın. Nerede eldiven? Eldiven nerede? Aa, burada. Açıldı. Eldivene tıkladım ve aldım. Şöyle Sprite'a da teşekkür ederim kanka diyeyim. Kanka ben direkt metin kesmeye kaçıyorum o zaman. Esat'la sana kolay gelsin diyeyim. Biz arkadaşlar şimdi şöyle şu unutkanlığı da alalım bakalım ne unutkanlıkmış. Nerede lan? Oğlum unutkanlık aldım. Nereye? Ha, buraya gelmiş. Suikast misillemesi. Direkt çöp. Başka da bir şey yok. Bakayım harbiden var mı? Yok. Biz kaçalım arkadaşlar farm yapmaya. Bakalım bir 10 levellikte de bir deneyebiliriz. Bununla da kesebiliriz. Aa, taş da var şurada, onu da alalım. Hatta şurada ejderha bıçağı. Bunları satıcıya satarız. Bunlar hep para arkadaşlar. Çelik pençe falan. Bunlar biliyorsunuz bizim ihtiyacımız olan şeyler. 3-5K bile olsa iyidir yani. Çelik böcek var mesela, onu da alalım. Şimdi öyle öyle gidiyoruz arkadaşlar. Eldivenimiz var. Şu envanteri bir boşaltayım. Depoya atayım ıvır zıvırları falan filan. Dağa geçelim hemen şuradan. Dağdan da ölelim. Birinci köy, birinci köyden derken çat. Envanteri boşaltalım. Kendimize bir yer açalım. Adam akıllı bir yerimiz olsun. Ondan sonra bir ikinci köye gidelim arkadaşlar. Hop, buna da ölüyoruz. Hemen buradan da bir şehir atıyoruz. En hızlısından şehre ışınlanıyoruz. Gerçekten Sprite'a teşekkür ediyorum. Bu arada Esat'a da teşekkür ediyorum. Aslında ona düşmüştü. Ben dedim ben hemen alıp kaçayım dedim. Farma falan başlayayım dedim. O tabii ki de dedi. Sıkıntı yok dedi. Eyvallah. İkisine de teşekkür ediyorum buradan. Şimdi hemen birinci köye geldik. Şu kaplanlar da bize hemen canım yokken bir vurun bakayım. Öfkeyi de açayım. Hadi vur vur vur. Olmuyor mu? Ah ulan be. Olay iyiydi. Neyse. Koşalım arkadaşlar. Bu arada ya çok hile var ya. Şu sözcü görevini de yapayım diyorum da hilelerden zaten şey kalmıyor ki. Şu bu ne alan, bu ne ulan böyle? Cık, terbiyesizler ya. Terbiyesizler ya.
Bazı yorumlar geliyor arkadaşlar. İsteyen hileyle kasar, istediğini yapar. Kardeşim öyle bir şey yok. Ben burada günde 10 saat oturup emek harcıyorsam sen de orada bir zahmet şey yapacaksın. Bu arada arkadaşlar bir arkadaşımız da şey yazmış. Yok işte Marmara'yı niye kötülüyorsun bilmem ne. Her server böyle kardeşim. Her serverda hile var. Ben Marmara'yı özellikle kötülemiyorum ki. Hatta şu an en oynanacak server Marmara. Yani ben Ege'yi bıraktım buraya geldim. Bu arada at görevimizi yapmıştık. Şöyle atımızı alalım. Evet, at resmimizi aldık. Atı da 2 level yapacağız. Bak şöyle atımızla bir takılalım. Atı göndermeden envanteri boşaltalım arkadaşlar. At görevini de yapalım hatta sizinle birlikte. Şimdi envanterde bakalım ne var ıvır zıvır olarak. Artı 5 bunlar dursun. Belki artı basarız ileride. Hayvan 20 bu dursun. Ne var bakalım başka? Şeyler vardı. Şu mesela ejderha bıçağı. Hortlak. Muho. Bu ne? Pençe. Bu bir KHP'li. Bu şaman için ayırmıştım ben bunu. Şamanı 34'e atarız çünkü. Onun dışında da şunu da salla gitsin. Başka da bir şey yok. Aa bakın arkadaşlar şu dolu falan var. Bunlara bir artı basalım. Dur dur. Bir depoda yerimizi açalım. Atla gideceğim. Hiç şey yapmayacağım. Atı geri gönder. Sonra 10 saatte gelmez falan. Bir envanterdeki şu taşları falan maden yapmak için ayırıyoruz ya bunları. Biriktiriyoruz. Bunları bir depoya atalım. Gel bakayım depo. Depoyu aç diyelim. Depomuzda da bu arada bayağı bir sarı bayrak, kırmızı bayrak artı madenlerimiz vardı. Şunları bir okuyalım. Biri geçti, biri sarı da kırmızı da bir oldu. Güzel. Görev yap falan diyenler var arkadaşlar. Görevleri de yapacağım, sıkıntı yok. Görev yapa yapa da ilerleyeceğiz. Depoda da yer yokmuş ki anasını satayım. Bu ne? Şu taşları bayağı da var arkadaşlar aslında. Para yapacak şeylerim var. Bunları çevirsem falan güzel para yaparım. Şöyle lisan yüzükleri çok fazla olmuş aslında ya. Şu lisan yüzüklerinin 3 tanesi kalsın. Geri kalanını atayım yere. Aslında pazara koyalım. Niye yere atıyorum ki ya? Aynen aynen. Pazara koyayım ben onları. Şöyle BK'lar falan da var dandik dundik. Ben onları da bir hemen pazar çarını getireyim. Bakalım başka ne var? Başka ne var? Bunu pazara atarız. Şurada bir elmasımız var. Elmas kırmıştım. Onu da depoya atalım. BK'ları bak şu değerli taş parçası. Bunları hep pazara atalım arkadaşlar. Şu yok dursun. Şunu, şunu. Bunlar hep pazarlık. Şunu da depoya atalım. Onun dışında depoya atacağım bir şeyim yok. Şu sarı bayrak, kırmızı bayrak kitaplarından birer tane daha yanıma alayım. Yarın okumak için. Yarınkileri de şimdiden yanıma almış olayım.
Şunlar şurada dursun. Şuraya iki tane daha bir şey atabilirim. Ivır zıvır. Ne atabiliriz? Şurada bir taş var. Taşı atalım. Arkada da bir taş gördüm. Onu da atalım. Tamamdır, güzel. Şu da pazara atılacak. Bak artılı bu. Güzel para edebilir. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben at görevini yapmadan önce bir pazar çarını getireyim. Verilecek itemleri bir pazar çarına verelim. Bu çar şuraya doğru gitsin. Ben pazar çarını açıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle pazar çarını da getirdim. Pazar çarında da 10 M para vardı. Onu da aldım. 33 M paramız var. BM'de şeyde bıraktım. Şaman'da bıraktım. Toplam 34 M param var arkadaşlar. Bir pazar kuracağız. Şöyle Şaman'da da az öncelerden birkaç tane dandik BK buldum. Onları da attım pazar çarına. Şimdi şu elimizdeki itemleri de atalım. Bir güzel bir pazarımızı kuralım dolu dolu. Bayağı bir şeyimiz var çünkü koyacak. Böyle dolu dolu bir pazar kuracağım. Biraz sonra şamana pazar çarına da geçeceğim. Sizinle birlikte zaten göstererek. Şunları artı basacağız zaten. Şu kemerini de verelim. Pazarcık şöyle pazarcık çarımıza atıyoruz. Az önce pazarcık çarını buraya getirirken bir tane de maymun yumurtası buldum. Onu da bizim çarımıza verelim. Onun dışında samanları verelim. Atımız var çünkü artık. Acıkır falan onu besleriz. Onun dışında bakıyorum arkadaşlar, başka verebileceğim bir şey yok gibi gözüküyor. Bunda verebileceğimiz bir şey var mı? Şunu şamana vereceğiz. Şunları bunlar dursun. Belki artı basarız. Artı altı falan yaparız. Onun dışında bak BK'mız varmış şurada. Bir tane verecek. Başka bakalım var mı? Şu beşgen kalkanları pazara atabiliriz. 300-500K bile paradır. Ha, bu lisan yüzüklerini atacaktık. Doğru, onları unutmayalım. Onları da tanesini 500K'dan falan atarız pazara. İhtiyacı olan alır zaten. Bakalım başka bir şeyimiz var mı? Şöyle peti, şu maymunumuzu açalım arkadaşlar. Maymunumuzu açalım. Maymunumuzun ismi ne olsun? 2500 abone olduk aslında. 2500 abone yapabiliriz. Hatta sadece 2500 yapalım bak. 2530 olduk aslında. Video çektiğimde 2530 abonemiz var ama biz 2500'de hani bir sınır olarak baktığımız zaman 2500 yapalım. Hop, maymun çıktı. Bakalım 1.3 süresi 2 günlük. Süresi çok küçük. Çok kısa yani. Bir bakalım pet tipine bakalım bir arkadaşlar. Hemen şuradan bir pet tipine bakalım. Ne kalabalık bu server ya. Ya bu serverın kalabalık olması gerçekten çok hoşuma gitti bu arada. Şöyle pet belirlemesi alalım. Bunu çağıralım. Basalım arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk bunu ya? İlla şurayı açacaksın. Buradan tıklayacaksın değil mi? Pet tipi 1'miş arkadaşlar. Çöp. Çöp yani. Ben bir an öyle çıkınca dedim hani yüksek falan iyidir belki diye bir ümit etmiştim. Değilmiş. Hiç bekletmeye gerek yok. Gönder gitsin. Kasmaya, etmeye, uğraşmaya değmez.
Şöyle siyah atımıza, siyah ata bin. Buna niye? Ha, buna binme. Doğru, buna bin, buna bin. Şimdi arkadaşlar şu STR olayına bakacağım. Atın levelini atlattıktan sonra. Şimdi atın levelini atlatıp STR olayına bakacağız. Şunu da şamana verelim. Ya da bunu aynen bunu da şamana verelim. Başka şamana verebileceğimiz bir şeyimiz var mı elimizde? Bu çarda yok. Şamana verdik. Şurada bir tane kırık zırh parçası varmış. Bunu da atalım yere, pazar çarıyla alalım. Tamamdır arkadaşlar. Daha yapacağımız şeyler bu bölümde. Şöyle göstereyim. Bu ikisini artı basacağız. Şöyle bir tane Yutnori'miz var. Yutnori'yi oynayacağız. Okey oynayacağız. Atımızı level atlatacağız. Bayağı da yapacağımız şeyler var arkadaşlar. Aynen bunları artı basacağız. Yutnori'yi arttıracağız. Okey oynayacağız. Ondan sonra atımızın levelini yapacağız. Artık bu bölümde daha farma vaktimiz kalmaz. Çünkü bölüm çok uzar gider yoksa. Biz şimdi bunları yapalım arkadaşlar sizinle birlikte. Önce pazarı kuralım ama. Önce bir pazar çarına geçelim. Arkadaşlar şöyle pazar çarına geçtim. Pazarımı da tam olarak işte 4 yol ağzına, tam bu ejderha bekçisi Janar'ın böyle dümdüz karşısına, yolun ortasına kuracağım. Dur lan dur, bozma oğlum, bozma bak. Tam bunun karşısına dümdüz yolun ortasına. Şu oyun seçeneklerinden bu pazar çarı zaten. Kapatalım bunları. Şöyle sizinle birlikte. Lan envanter zaten açık. Yalnız lag var ha. Vallahi lag var. Kalabalıktan dolayı. Güzel bir şey. YouTube Huqman sizlerle Marmara. Şu noktaları kaldıralım. Marmara. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar güçlü yabani asker. Güçlü yabani askeri bir yeme koyacağım. Bu güçlü yabani asker şey değil çünkü. Delilerden falan değil. Ondan sonra şöyle büyülü zırh. Bilmiyorum piyasasını, 499K'ya koyalım. Bir M falan büyük zırh vardır ya. Zırh bir M vardır arkadaşlar. Belki daha bile pahalıdır ama 1 M'den koyalım. Hamle BK 499K iyidir. Yine hamle BK 499K. Buna da aynı şekilde yapalım. Dehşet 1M vardır her türlü. Bıçak çevirme 499K olsun. Şifa 499. Ya yine 499'dan koyalım. Kurt atlayışı 250K'ya koy. 3 yönlü kesme 499. BK'ları bir bitirelim arkadaşlar. Saldırı artı 499. Hayalet vuruşu 250K. Çabukluk 250K. İhtiyacı olan alsın diye arkadaşlar. Yoksa 250K hani tek başına bir şey değil, ben de biliyorum. Karanlık koruma 499. Kamuflaj da 250K. Aslında 400'e de gider de boşver 250 olsun. Şimşek çağırma 499.
Ondan sonra siyah üniforma artılarım var. 2 tane. 2 taneli olduğu için 2.5M'den koyacağım bunların ikili ikili olarak. 2.5M'den koyalım şöyle. Bakalım başka neyimiz var. Süs eşyaları bölmemişiz onları. Dur. Lisan yüzüklerini şöyle 499'dan atalım bunları da. Dediğim gibi 500K'dan atacağım demiştim. 499'dan bunları da paket edelim hemen. Lan bak. 5M'e koyuyoruz. 499. Bu arada arkadaşlar şöyle pazarçarını da göstereyim ismini. İsmi budur. Pazarcik. Yani ismi de öyle bir yapmışım ki aslında. Kaç tane i var arada. Aynısının farklısını da hani insanlar yapabilir. 499. Şöyle ben göstereyim bakın. Pazarcik. Arada 3 tane 4 tane i var arkadaşlar. 3 değil 4 tane i var. Hani sizden gelip biri bir şey isterse falan. Vallahi ben pazarın ismini değiştirmem lazım. Hiç olmamış o. Her neyse. 2 tane değerli taş parçasını 1M'den atalım. 2 tanesini 1M'den. Bir tane almak istiyorsan 2 tanesi 1M, bir tanesi 700K öyle. Tekli almak istiyorsan pahalı. Her türlü ikiye yönlendirme taktiğidir. Bunu da 1M'den atalım. Bilinmeyen tılsım lan 10K'ya koydum. Bilinmeyen tılsım. Bilinmeyen tılsım mı 2M'den koyalım ya. 2M'den koyalım. Çünkü artılı çok mu düşüyordu? Bunda öyle bir şey vardı. Artısızı bulmak zor diye biliyorum. Artılısı da var. Artılısını da şöyle 1M'den atalım. Galiba artılısı zordu. Ay, artılısı kolay düşendi pardon. Ondan sonra bakalım bunlar falan şimdilik pek bir işimize yarayacak şeyler değil. Süs eşyası bir tane var, 250K'dan atalım. Beşgen kalkanın tanesi 500K yapalım. Sanki bir tane daha vardı beşgen. Aynen bir tane daha var burada, artı 4. Onu da 500K'dan atalım arkadaşlar. 4 tane süs eşyasını 1M'den. 7 tane kurdeli 1400'den. Başka canavarlı kemerimiz var. Canavarlı kemeri şöyle 2.5M'den. Kırık zırh parçasının bir tanesini 499K'ya koyalım. Başka bakalım koyabileceğimiz ne var pazara. Bayrak var, 4 tanesi 1M'den atalım. İhtiyacı olan biri varsa alsın. Dörtlü çünkü. Onun dışında başka bakalım ne var abicim. Ejderha pulu var. Koy 1M'den ihtiyacı olan varsa. Çünkü bulması zor bir şey. Ben zamanında çok aramıştım. Harbiden bulması sıkıntı bir şey. Öyle diyebilirim size. Bunların arasında bir şey var mı? Böyle bulması zor bir şey yok. Ne yapalım abi? Şöyle bir tane de ork muskasıyla da şurayı da doldurup pazarımızı kuralım. Hayırlı olsun diyelim. Ne kadar? 20K mı? Aynen 20K paramız var. Pazarımız da şöyle dolu dolu.
İnşallah güzel satışlar olur arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer çara, yapacaklarımızı yapmaya devam edelim. Arkadaşlar baktım 20 dakikaya yakın bir video olmuş. Bu videoyu burada noktalayalım. Gelecek şeyleri diğer bölümde yapalım. Çünkü videolarımız çok uzun olmasın, kimse sıkılmasın. Gelecek bölümde yapacaklarımızı size özetle söyleyeyim. Dolunay'a artı basacağız. GB'ye artı basacağız. Yutnori oynayacağız. Okey oynayacağız. Atımızın levelini atlatacağız. Aa bak bunu pazara atmamışız. Bir hayır vardır. Bu gümüş okeyi de açarız gelecek bölümde. Ondan sonra gelecek bölümde de farm yaparız arkadaşlar. Bu dediklerimi yaptıktan sonra. Bu bölüm bu kadar olsun. Beğendiyseniz bir like atın gelecek bölümlerinde, yani bu bölümün devamı için, bu serinin devamı için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Seni pis ederim ha.